Selamlar hepiniz. Selamlar hepinize. Galiba iki kere selamlar dedim. Videoyu kesmediysem siz de duydunuz muhtemelen. Evet. Hardcore'a kaldığımız yerden. Ne oldu lan? Aa, anlık bir güneş doğmadı falan. Selam Creeper abi. Yeni girdim oyuna dünden beri. Selam kankam, seni bir öldüreyim. Oy, oyuna yeni girdiğim için tabi salak oldu bilgisayar. Bir kendine gelmesi gerekiyor. Ay güzel vurdum. Tamam. Şimdi öncelikle en son şurada aşağıda spawner bulmuştuk. Onu hatırlıyorum. Şuna bak, sandık falan açılmıyor ya. Hadi kankam bir kendine gel. Şimdi en son dediğim gibi orada şey bulmuştuk. Spawner falan filan. Inter Milan, şunu bir al. Çok kötü espriydi bu arada. Espri de sayılmaz. Neyse. Şimdi şunu bir al. Ben şuradan bir fırın yapayım. Ver kankam. Çok güzel. Muhteşem yere koydum. Efsane gerçekten. Şunu şöyle at. Şuraya atalım. Kazma yapalım bir tane daha. Şöyle 1, 2, 3. Şunları yanımıza alalım. Lan öyle değil. Şöyle yeter herhalde. 5 tane de kalsın, belki crafting table mable yaparız. Bir tane daha taş kazma alalım. Aslında demir de yapabilirdik de. Demir bir saniye şunu bir düzelteyim. Heh. <clears throat> Evet. Go. Kömürlerimiz kalmış. Onları bir toplayalım. XP kömür kömürdür yani. Money is money lan falan gibi bir şey. Örümcek sesi geliyor bu arada. Bir dakika. Şunun sesi kaçta? Bilgisayarın sesini bir tık şöyle kısayım. Tamam. Sonra mikrofonda yankı yapmış. Lan ne yaptım ha? Birinci bölümde yankı yapmış. Böyle çok küçük de olsa sesi fazla açtığımızda duyulabiliyor. O yüzden bilgisayardan kısınca öyle bir şey olmuyor. Yoksa hoparlörden gelen sesi alıyor mikrofon. O yüzden yankıymış gibi gösteriyor. Vesaire vesaire. Şunu şuraya attım. O ses nereden geliyor hiçbir fikrim yok. O yüzden çok da şey yapmak istemiyorum yani. Şöyle bir çıkalım. Ne yaptım lan ben? Selam kardeş. Seni bir toplayalım. Oy, ileride de çıktı, güzel. Gel kanki. Şöyle şunları da alalım. <clears throat> Sesim çok kötü. Şimdi bu kömürlerden sonra o spawner'a tekrar bakacağım. Orada şey var mıydı? Sandık var mıydı? Yok muydu? Hiçbir fikrim yok. O yüzden ona bir bakalım yani. Belki sandık falan varsa toplarız ederiz. İyidir yani. Şöyle. Şimdi o spawner neredeydi? Hatırlayamıyorum yalnız. Aşağıda bir yerde. Onu biliyorum ama tam olarak nerede? Burada bir demir kalmış. Onu bir alalım.
Ses geldi sandım. Tamam, şu demirleri bir toplayalım önce. Ondan sonra spawner'a da bakacağız abi. 11 level'ız. Fena değil. Şey yapasım var bu arada. Balık farmı. Ama emin de değilim. Çünkü AFK bırakırken hardcore'da sıkıntı olabiliyor ya. Şimdi burada değildi muhtemelen. Burada mıydı yoksa? Dur bir bakayım ya. Buradan gidiyor şöyle. Demirler var. Demirleri alalım. Topla babali. Güzel. Başka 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 göremedim. Neredeydi lan o yer? Şuradan şöyle gidelim. Spawner daha yüksekteydi sanki ya. Burada yani emin değilim yani, burası değildi sanki ya. Aynen kanka, burası 11. kat, doğru. Buradan çık geri. Diğer yoldan gitmemiz gerekiyordu bu muhtemelen. Şöyle bir git. Şu dinamik ışıklandırmayı da kapatayım ben ya. Dinamik yumuşak aydınlatma mıydı o? Yo. Dinamik ışıklandırma hızlı gerçekçi kapalı. Okey. Yoksa neresi karanlık neresi değil belli olmuyor meşaleyle giderken. Kömürler var yukarıda. Çok almaya uğraşmayalım ama demir gördüm. Biz bunu almamış mıyız ya? Bir tane kalmış. Görmemişiz. Neyse. Yukarıda ne var? Şuradan yukarıdan gidelim. Zaten buradan geldik muhtemelen. Dur bir bakayım. Selam genç. Çık lan. Şimdik. Buradan gittik. Buradan gitmedik. Şimdi burası okey. Buradaydı muhtemelen ya. Aynen aynen. Tahtayla kapatmışım burası. Kömürleri bir toplayalım şuradan. Her türlü kömür vesaire lazım zaten. Bir yemek yiyorum kardeş. Hadi bakayım. İskelet spamları da güzel olur be. Vallahi güzel olur. Zaten iskelet sesleri gelmeye başladı. Şöyle bir ışık atalım, meşale atalım. Kır lan şunu ha. Güzel. Şöyle gidelim. Şuraya da bir ışıklandır. Ay burada. Selam kardeş. Beni görmüyor mu lan o? Ay iki tane. Aha o onu vurdu. Psikopata bak. Güzel.
Hemen ışıklandırmam lazım. Şöyle. Bir şey varmış bu arada, sandık. Şöyle şöyle yapsam. Şöyle yap. Hah, kapattım. Lav kapansın gitsin. Aha, kova çıktı, güzel. Burada ne çıktı? Eğer falan filan, güzel. Fena değil. Şimdi şunları şöyle bir at. Müzik diski çıkmış. Oha. Müzik 13. müzik diskinden 3 tane çıkması birazcık garip oldu. Neyse, ekmek var. Eğer falan, kızıltaş vesaire. Öyle çok da mükemmel bir şey yok. Şurayı açarsam, heh, tamam. Lav gitmiş, güzel. Şuradan altını alamıyoruz. Demirimiz yok. Şimdi buradan yakından bir yerden, gerçi zaten yakın ya. Şöyle bir ışıklandıralım şuraları. Bir şeyler doğmasın. Tamam, burası fena değil. Şimdi şuradan çık abi. Tekrar geriye. Çık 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 çık. Nereden çıkıyorduk? Şuradan şöyle. Zaten bizim tepeye çıkıyor. Tamam, onları da almış olduk. Güzel oldu. <clears throat> Bunları en son dikmiştim değil mi ben? Aynen. İleride ladin ağaçları var. Şurada da var. Görüyorsunuz zaten. Ne yapsak şimdi? Oradaki şeyleri aldık. Küçük bir base tarzı bir şey ayarlasak güzel olabilir. Yani böyle neresi olabilir? Şöyle bir bakalım, bir gezelim bir bakalım. Aslında direkt buraya da küçük bir ev falan yapabiliriz ama benim çok öyle build'lik bir şeyim yok. Aa, o ne lan orada? Oğlum şuradaki var ya dağ. Yemin ediyorum şöyle şimdi soldan bakınca şey gibi gözüktü. Böyle ne bileyim. Orada bir sanki yapılaşma varmış gibi. Yapılanma varmış gibi. Yapılaşma ne lan? Öyle bir şeyler varmış gibi yani oldu. Burası da fena değil aslında, şu tepelik. Şöyle bir bakayım. Ya mekan güzel ya. Plains. Yani hiç fena değil, güzel. Ama biz buradaki inekleri falan hepsini öldürdük sanırım ya. Keşke öldürmeseydik. Neyse, bunlar burada dursun. Burası yani fena uzaklıkta değil. Şimdi şunları bir atacağım ne varsa. Şunları al, şuraya at, bunlar pişsin. Şunları bir sallayalım. Kovayı alalım. Lazım olabilir. Çubuk dursun. Sen git, buğday gitsin yani. Bir sandık daha ver. Şunu şöyle yapalım.
Sen. Çabuk gel. Bakayım başka. Belki eğer. Çünkü at falan bulursak. Hatta bunu da alayım yanıma. Köpek falan buluruz belki. Bunu da alayım. Buğday belki. Tamam. Şuradan bir kova alalım. İyi, kova yapmadığımız iyi olmuş. Direkt şeyden bulduk. Şimdi şöyle bir gezinelim bakalım. Selam gençler. Aha, inekler var, güzel. Aa, yemek almadık lan. Dur. İnek var. Koyun var mı peki? İlla vardır. Hepsini illaki öldürmemişizdir yani. Oo, bir sürü inek var lan. Buradan bir mağaraya gidiyor. Fena değil. Şurada bir şey gördüm. Atları gördüm. Çok güzel. Atlar iyidir. Hoştur. Oğlum tam şurada bir yakında bir köy bulmamız yok mu peki? Yok galiba. Şimdi bir tanesi hızlı bunlardan. Hangisi bir bakalım. Yani bu çok hızlı gibi değil ama sana saman vermek isterdim fakat ineklere vereceğim samanı, o yüzden yani kusura bakma atçığım. Atçığım. <laughs> Oğlum mikrofon sesi alıyor mu acaba lan? İnşallah alıyordur. Boşu boşuna çekmem. Hadi at. Aha tamam. Şimdi ver şunu eğere bakayım. Yani ne hızlı ne yavaş. Gece oluyor bu arada. Bunlara daha sonra bakarız. Bakayım tipe. Fena değil ha. At, demir at da güzel oldu. Zıplaması falan fena değil. Burada koyunlar var. Şey koyun demişim ya. Domuzlar var. Ama koyun yok. Tavuklar da var. Güzel. Bir de koyun bulursak. Aa buldum. O da şurada bak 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 bak. Kafam tepesinde görüyor musunuz? Hatta şöyle. Burada bir tane var. Tamam, buradan alıp gideriz o zaman. Önce bir gidip uyuyalım. Aa, ileride de domuzcuklar var. Güzel, tamam. Hiç fena değil abi yerimiz. Gayet güzel. Şimdi önce gidip uyuyalım. Gece olmadan derken zaten gece oldu anasını satayım. Neyse devam et. At baya yavaş bu arada ya. Hızlı falan değil yani. Hadi oğlum, hadi oğlum. Hadi lan biraz hızlı git. Hadi. Ne yavaşsın be kardeşim be. Bu arada hızlandırmaya basıyorum. CTRL'ye de basıyorum ama yani. Uyu lan ha. Of be, uyuyuşa bak. Çok güzel. Tamam, uyandık. Atı tekrar alalım ve gidelim. Bak bak bak, zombiler bilmem ne. Selam kardeş.
Hayır. Tamam. Sıkıntı yok. <clears throat> Koş ulan. Şimdi bu atla örümcek gel lan buraya. Vuramadı bile, öldü. İskelet var. Yanacaksın ki. <laughs> Öldü. Hayır. Lan. Oğlum atın üstündeyken vurmak çok zor lan. Tamam, güzel. Şurada da var. Hemen ona doğru gidelim ve selam genç diyelim. Selam genç. Hayır. Oğlum gitmiyor at. Gerizekalı at ya. Harbi mal ya at. Neyse. Bak bak arada şaha kalkıyor gerizekalı. Niye şaha kalkıyorsun ki? Zaten gitmiyorsun, seni öldüreceğim bu arada at. Haberin olsun. At beni duyuyor sanki. Öldüreceğim seni at. Mesela şöyle yapabiliriz. Hızlarını ölçmek için. Bir tane böyle yumruk atsak. O da suyun içine gitti anasını satayım. Bakayım. Yani fena koşmuyor. Sana bir tane yumruk atayım. Yani bu ondan hızlı gibi. Benekli. Şuna bir bakalım. Ya bu da fena değil. Bu baya yavaş. Sen? Ay bu hızlıymış. Bu hızlı gidiyor. Şuna bakayım. Yok yavaş. Sen? Ay uçtu. Bu çok iyi, dur. Dur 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 dur. Ver lan şunları. Dur, elimde bir şey olmaması lazım. Bu çok hızlı. Oğlum bu bayağı hızlı. Bunu inşallah evcilleştirebiliriz. Hadi oğlum, işte bu. Yani diğerine göre hızlı abi. Yani bayağı hızlı. Şunlara bir bakalım. Bakayım. Yani fena değilsin ama benimki kadar değilsin. Bu bayağı yavaş. Sen at, o yemek yiyor. Yok. Yok abi, çok bunlar hızlı değil yani. Bunu da direkt öldürüyorum abi. Çünkü deri çıkıyor ya. Kusura bakmayın, atçıklar. Deri falan önemli benim için. Tamam. Tavuklar dursun. Şuradaki inek. Uzaktaki inekleri yani halledebiliriz. Bak giriyor lan oyuna. Orada balık var. Şu domuz var. Gerek yok domuza. Oğlum at hızlı ya. Fena değil bence hızı. Gayet iyi yani. Oo, zıplaması falan. Oy bayağı zıplıyor lan at. Hiç fena değil abi.
Eşek de bulursak var ya güzel olur da. Dur bakayım. Koyun selam. Niye vurmuyor lan? Bak lag giriyor oyuna. Salaklığa bak. Bu arada baltam kırıldı. Kazmayı da vuruyorum. Lan hadi öl ya. Uğraştırma beni hadi. Tamam. Güzel. 5 tane derimiz oldu. Daha burada var bir sürü. Önce şunları bir çekelim. Koyun neredesin lan? Gel buraya. Koyuncuk gel. Bu bayağı hızlı yalnız. Biz bunu nasıl çekeceğiz? Hiçbir fikrim yok. Geri geri gidip çekebiliriz aslında. Ama şurada da vardı ya. Onu nasıl getireceğiz? Hiçbir fikrim yok. Gel gel. Hapşuracağım. <coughs> Ay. <laughs> Ölüyordum. Evet, çok yaşa dilekleriniz için sağ olun abi. Hep beraber. Burada öküz gibi bir derin maden var. Şöyle gel. Gel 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 gel. Topla gel, düz gel. Hadi abi hadi. Gel gel gel. Lan gelsene. Bak mal oldular, çıkamıyorlar, salak bunlar ya. Abi şunların lütfen yapay zekalarını bir düzeltin ya. Gözünüzü seveyim ya. Mal oluyor inek ya. Gelemiyor ya. Gel lan hadi. Şunu da çekeyim de ha. Hadi oğlum. Hadi. Hadi gel. Heh. Şimdi dur. Lan niye indim? Bunlar burada bak arada böyle at gerizekalı gibi şey yapıyor. Şimdi ileridekini de çekeyim de önce. Sonuçta iki tane, hepsinden ikişer tane lazım. Şurada bir tane vardı çünkü. Bak, o da tek orada. Gel sizi bir çiftleştireyim de çocuk çocuk yapın gel. Gel koyuncuk gel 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 gel. Gel canım gel. Yeni evine götürüyorum seni gel. Ne yapıyor lan? Sıfır çiziyor ha koyun. Manyak ya. Gel gel gel. Tavukları da mı götürsem lan? Dur şöyle yapalım. Acaba inmem lazım önce. Hacı abi. Gel buraya at. Tamam güzel. Gel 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 gel. Oo tavuklar, inekler, koyunlar güzel olacak gel. Hadi seri çıkın abi, seri çıkın. Chicken chicken chicken. Bak iki tane tavuk gelsin. Şu koyun, iki inek, iki koyun mis abi bence. Hadi hadi hadi. Seri gel.
Hadi kardeşim hadi. Oğlum şunları çekmek de zulüm ya. Hadi dostum. İnek de geldi. Gel gel. Yeni evinize götüreyim. Diğer tavuk nerede lan? Ha tam arada kalmış. Gelin şuradan şöyle. Gel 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 gel. Topla gel. Hadi gece olmadan hadi. Nerede? Tamam tepede daha. Tamam. Koyun da geliyor. Okey. 2 inek, 2 koyun, 2 tavuk. Güzel. Hiç fena değil. Gel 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 gel. Şu kıyı şeridinden götürsek. Gelin abi. At da bulduk hızlı. Fena değil. Bununla güzel yolculuk yapılır yani. Gel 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 gel. Gel gel gel. Şöyle gideyim. Şöyle. Lan oğlum geride kalmayın hadi. Bak suya girdi gerizek ya. Hadi gel gel gel. Oğlum göremiyorum ki. Lan ne yaptım? Hah. Gelin abi. Gel. Lan oğlum gelseniz hadi ya. Sizle mi uğraşacağım hadi. Hah. Bir sıfırlanıyor. Tamam. Beyinleri sıfırlanıyor abi. Gel dostum gel gel. Gel böyle topla gel. Hadi. Hadi az kaldı oğlum hadi. Şimdi yukarı mı yapsak aşağı mı yapsak? Yukarı mantıklı ya gel. Lan diğer koyun gel buraya. Yukarı mantıklı. Şuraya bir yere kuruluruz. İnek gel buraya inek. Gerizekalı buraya gel. Heh. Hadi abi gel. Tamam şuraya bir yere kuruluruz yani bir yerlere koyarız. Tamam burada dursun abi bunlar. Hatta şöyle. Sen, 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 sen. Diğer tavuk nerede? Sen. Hadi bir çiftleşin bakayım. Sizin yerinizi ayarlayacağım. Bu at bayağı hızlı yalnız. At sen şöyle gel. Şimdi bunlara küçük bir yer lazım. Onun için şöyle bir çit mit yapabilirsek tahta var. Tahta var bizde de az var abi. Farabi. Tamam. Çit ver. 48 yeterli olur şimdilik. At gitme lan, uzaklaşma ha. Bekle orada. Oo, dakikamız geçmiş ya. Arkadaşlar burada noktalayalım videoyu. Bir dahaki bölümde tekrar devam edelim. Görüşürüz.